Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Kitap paylaşımlarına devam ediyoruz. Bugün Ahmet Bayındır'ın kitabını paylaşacağım sizinle. İsmi Yaşam Şimdidir. Peki Ahmet Bayındır kimdir? Her şeyden önce bir diksiyon kursu öğrencisidir. Emekli hava astsubayı, fizik, kimya, biyoloji öğretmeni, eğitim programları ve davranış bilimci, yaşam koçu, ilişki ve evlilik danışmanı. Başlıklar halinde bir kitap, kaynak niteliğinde ve bence her evde bulunması lazım. Sizlerle paylaşacağım başlık Sevgi kapısı nasıl açılır? Alt başlıklar: Sevgi bir his midir? Sevgiyi hissetmek bir şans mı? Sevgi kendi halinde mi gelir? Sevginin gireceği kapıyı biz mi açarız? Sevgi kapıyı tıklatır mı? Herkesin kendine göre tarifinin olduğu, asla ortak tarifi olmayan bir kavram sevgi. Herkesin kendince bir tarifi vardır. Nasıl tarif edilirse edilsin, kişi kendi hislerine bakarak ben de şu his var dediğiniz bana uymuyor diyecektir. Gerçekten çok farklı anlamlara gelen, tarifi çok çeşitli yapılan, aşk mı sevgi mi karşılaştırılan, karıştırılan bir kavramdır sevgi. Oysa ki çok geniş bir pencereden bakmak gerekecektir. Çoğu zaman insana olan ilgiyle tarif edilse de insanın bilinçli olarak hissettiği bir düşünce harmanıdır bence. Bir kişiye ya da bir şeye karşı duyulan ilgi, bağlılık, içtenlikli yakınlık duygusu, derin sevecenlik, o kişinin ya da şeyin iyiliğini hissetme, ona içten bağlanmadır diye tanımlanacaktır. Sabırlıdır, şefkatlidir, kıskanmaz, övünmez, böbürlenmez, kaba davranmaz, kendi çıkarını aramaz, kolay kolay öfkelenmez, kötülüğün hesabını tutamaz, haksızlığa sevinmez, gerçek olanla sevinir. Her şeye katlanır, her şeye inanır, her şeyi umut eder, her şeye dayanır tanımı da başka bir pencere açar. Tüm bunlar insana ait bir özellik ama tüm canlıların aynı hissi taşıdığı söylenemez. Bir hayvanda bulunan şey bilinçsizce bir histir ama insanınki bilinçlidir. Bu özelliğin insanda bulunması onu yüceltir. Kendinden başka bir şeyi sevebilmek en büyük değerdir insan için. O değerin paylaşımı başka bir pencere. Yaşamda bazen henüz daha gerçekleşmemiş olan yaşamsal bir duruma bilinçli olarak hissedilip giderilmesi insanın elinde olmaz. Kendi dışında gerçekleşen bu duruma esasında bireyin içsel enerjisiyle iç şablonunun uyumu sebep olmuştur ama farkına varılmaksızın kendi kendine olmuş gibi olması şaşırtır. Oysa kendi kapısının açık olması o düşünce ve duyguların girmesinin ana sebebi olmuştur.
Kapıyı açarak açık olmasını sağlamak bile kendi elinde olmadan sağlamış olması insanı hayrete düşürür. İşte sevgi denen içsel çakışmanın nerede, ne zaman, nasıl geleceği, hangi kapıdan, hangi pencereden geleceği belli olmaması, gizemini ve ne kadar farklı bir yaşamsal dinamik olduğunu anlatmaya yeter. İnsanın elinde olmadan, ona bağlı olmaksızın kendi kendine bir kapı açılır ve o kapıyı tıklatmadan kendi kendine girer. Sormadan girmesi onun bilinçle tarifini zorlaştırır. O garip bir histir. Kapıdan girip içselleştiğinde meydana gelen değişimi iyi gözlemlemek gerekecektir. Önce zihne rağmen olduğunu, yaşamının ve o anının olduğunu ve o ana teslim olduğunu fark etmek gerekecektir. Açık kapıdan girip bir his idraki olarak belirmiştir. Sevgi önce küçük bir histen ibarettir. O hissin sürekliliği, iz düşümü, insanda bir duygu oluşturarak sevgiye dönüşme sürecini başlatır. Sempati hissinin sürekliliğiyle açık olan kapıdan usulca giren his, duyguya dönüşüp sevgi olmuştur. Bazen bir insan, bazen bir insanı küçültüp içine saklayacak kadar yakın durmasına sevgi der. Diğeri, şu yaprağın titreyişini görüyor musun? <laughs> Bir diğeri dakikalarca seyrettiği bir çiçeğe usulca kanat çırparak yanaşan arının azmine sevgi der. Çoğu zaman da hem insanda hem hayvanda ait olma duygusuyla da tanımlanabilecektir. O anda gelişen durumun bireyin kendi dışında geliştiğinin farkındalığı, kapıların nasıl açıldığı sorgusunu yaratacaktır. Kapıların kapalı kalmasının zihin tarafından gerçekleştirildiğinin farkına varılmasıyla iç bedeninde olması ve orada köklenmesi gerektiğini anlayan birey daha güçlü olacaktır. Kapı da bu farkındalık olduğunda açılacaktır. Bu güçle o andan sonra oluşacak yaşam formlarını geliştirmek için giriş kapılarının açma düğmesinin önünde durduğunu fark ederek gerçekten o kapıların sadece kendisi tarafından açılabileceği bilinci uyanacaktır. İşte insanın eksik bıraktığı duygu budur. Bu gücün kendisinde olduğunu fark ettiğinde şimdi de olma gücünü hissedebileceği gerçeğinin kendisinde olduğunu bilecektir. Bu bilinçle yaşamın en önemli enerjisi olan sevginin kendisinin araladığı kapıdan içeri dolmasının, mutluluğun ana damarı olduğunu anlayacaktır. Sempatiyle başlayan her his duyguya dönüşebilirdi, dönüşmeyebilirdi. Gerçek kimlikle sunulan tüm davranışlar bu hissin geleceğini belirleyecektir. Sanal bir his devamında sanal bir duygu ve sevgi zannı uyandırarak çok kısa süre içinde gerçek sevgi hissini de yok edebilecektir. Karşılıklı olarak gerçek kimliklerle doğan hissin sürekliliği, insan yaşamının en önemli dönüm noktası haline gelecektir. Bu bilinç, sevginin tüm sanal his ve duygulardan uzak gerçek kimlik değerleriyle donatılmış olması, insanın kendini ve sevgi beslediği kişiyi yücelttiği bir durumdur.
Sevgi duygusu gelişmeyen insan hep karanlıkta kalarak kendi kendine yakabildiği küçük mumlarla loş bir ortamda yaşamın ne olduğunu bile bilmeden, yaşamı sadece bir sayı olarak yaşadığı gerçeğini tüm umutlarını kaybettiğinde anlayacaktır. Kapı ve pencerelerin kapalı olmasıyla güneş ışıklarının giremediğini de fark etmeden yaşamını bitirecektir. Yaşamında sevgi olan insan kendi içinde, kendi değerleriyle, kendi farkındalıklarıyla var olduğunu çok kısa süre sonra hissedince anlayabilecektir. Kendiyle beraber çevresini de aydınlatıp yüceltecektir. Çünkü egonun ağzına bant geçirmeyi başarmıştır artık. Böylelikle ego çok kısa bir süre sonra içinden ne geçiyorsa onun destekçisi haline gelecektir. Sevgi hem zihnin hem egonun üstesinden gelebileceğinin gücü ve hissi oluşmuştur. Güzellik hissi, hoşlanma hissi, duygusal olarak bağlanma hissi sempati kanalı doğurur. Sempati hissiyle başlamayan insan ilişkisi zamandan bağımsız olarak asla sevgiye dönüşüm duygusuna kavuşamayacaktır. Gerçek sempati ve gerçek hoşlanma hissinin enerjisi kendi kendine oluşacaktır. O açık kapıdan sormadan giren sevgidir. Aidiyet duygusunun ana dinamiğini oluştururken uyum sağlayan içsel şablonların da çakışması hislerin çoğalmasına ve duygu seline dönüşmesine sebep olur. Mutluluk denizine akan bir ırmağın seli taşıdığı küçücük bir yaprağın üstünde tutunan bir su damlacığıdır. Yüzdükçe bir süre orada tutunma hissiyle denize karışmaya gittiği güçtür sevgi. Bunun üzerine çok düşünebilir insan, defalarca okuyup her okuduğunda başka bir şekilde anlayıp anlamlandırabilir, anlatmaya çalışabilir. Başta da söyledim, kitabı mutlaka almanızı ve tamamını hatta birkaç kere okumanızı tavsiye ediyorum. Çok önemli kaynak niteliğinde bir kitap. Sizler için okumamı, anlatmamı istediğiniz herhangi bir şey varsa lütfen bunu videonun altına belirtin. Kanala abone olmayı ve diğer videoları da izlemeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Görüşmek üzere.